Evet değerli dostlar, şimdi de Yeşilçam'da bu dönemde değil tabii ki 81 yılında neler olmuş buna döneceğiz. Evet, bir film izleyeceğiz. Filmden bir kesit size göstereceğim. Hollywood yapmış ya, Disney yapmış ya, bizimkiler de yapmış. Sağ olsun Cevdet dostuma teşekkür ediyorum. 1981 yıl yapımı ve Orhan Gencebay'ın Feryada Gücüm Yok adlı filminden kısa bir kesit izliyoruz. Hep beraber izleyelim.
Orhan Bey, size her şeyi açık açık anlatacağım. Çok güçlüyüz. Türkiye'nin en büyük turistik tesislerini kuruyoruz. Otelcilik sektörüne de hakim olacağız. Bu konuda hiçbir engel tanımayacağız. Paradan yana sıkıntımız yok. Türkiye'deki kara paraların %55 civarındaki kısmını biz meşru iş alanlarına dönüştürüyoruz. Herkes memnun. Bütün babalar gayrimeşru yollardan kazandıklarını bize yatırıyorlar. Vergisi verilmeyen kara paranın karı büyük oluyor. Biz de memnunuz, babalar da. Büyük oynuyoruz. Her yerde adamlarımız var. Turizme büyük önem veriyoruz. Sahildeki bütün arsaları bunun için kapattık. Önce insanlarda tatil yapma özlemini yaratacağız. Bunun için basın, radyo, televizyon gibi araçlarla kampanyaya giriştik. Harcamalar sonsuz. 10 yıl sonra yepyeni bir kuşak yetişecek. Kılığı kıyafeti, yediği içtiği, saç şekli, dinlediği müzik hep bizim tarafımızdan empoze edilecek. Yepyeni bir dünya kuracağız. İnsanların hangi kitapları okuyacağını, hangi filmleri seyredeceğini biz tayin edeceğiz. Zaten bu filmleri çeken de, kitapları yazan da bizim ekibimiz olacak. Geniş bir sanatçı kadromuz var. En iyi ressam, tiyatrocu, besteci, yazar ve yönetmen gibi elemanların hepsini bünyemizde topladık. Sen de bunlardan biri olacaksın.
Sonrası 91, 2001, 2011 ve 2013'teyiz. 91 yıllarının gençliği, 2000 yılının gençliği ve 2013'ün gençliğine bakın ve dedikleri gerçek mi? Sadece çocuklarınıza bakın ve anlayın. Ey nesil, ey toplum, bakın çocuklarınıza, topluma bir bakın. Bu gençlik neyle meşgul bir bakın. Yeşilçam'da verilenler gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Sorun. Lütfen artık uyanın diyorum ya. 1981 yılında idealize edilen gençlik 10 yıl sonrasında oluştu mu, oluşmadı mı? Gençlik şu an ne okuyor, ne dinliyor? Bakın ve idealize edenlerin kim olduğunu, o babaları bir görün. Kimin babası? Bakın bugün bize gelen mesajlara bakıyorum da artık kimseye güvenemeyen sanatçılara, televizyonculara, dizi sektöründeki insanlara her birisi bir illuminatist çıktı. Her birisi şeytana tapan çıktı ya.
Güvenemeyen bir nesil oluştu. Kimseye güvenmiyoruz. İslami medyaya da güvenmiyoruz, ona da güvenmiyoruz, buna da güvenmiyoruz. Kimseye güvenmeyin. Bana da güvenmeyin. Burada bir problem var. İnsanların bilinçaltlarına yerleştiriliyor ve Yeşilçam'dan sadece kısa bir örnek size sunduk ve bunlar gerçekleşiyor dedik. Maalesef Cevdet'im sen bir toparla programımızın son bölümü. Ben kızıyorum. Yeşilçam'la bu yapılıyorsa, Türk ve dini figürlerle bu yapılıyorsa, dini medyayı bunu yapıyorsa öbürlerinin yapması şaşılacak bir şey değil. Hiç de şaşırmıyorum. Hologram yapmış, Illuminati yapmış, şeytana. Onların işi zaten bu. Bizimkiler de işin içine girince ben şartellerim atıyor. Çünkü bugün hangi meşhur olan adamın varsa bunlardan çıkıyor. Bize gelen mesajlara baktığımızda Murat Boz'dan, Sertab Arener'den bilmem neden hepsi bunların içinden çıkıyor. Problem var. Sen toparla son bölümümüz.
Bir düşünür der ki sanatçı toplumun önde yürüyenidir, aynasıdır. Sanatçı bozulursa, o ayna bozulursa toplum da bozulur. Bugün sanat camiamıza baktığımız zaman saydığınız isimler ve birçok isim var.
Sayamıyoruz, sayamıyoruz hakikaten.
Yani bu isimlerin bir şekilde bunlarla bir irtibatının olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ama bu isimler aslında bunlarla irtibat halinde değil. Şöyle düzelteyim. Bu isimler sanatçıdır, verilen görevi yerine getiriyor. Klibini incelediğimiz zaman Illuminatik semboller görebiliyoruz. Filmini izlediğimiz zaman Illuminatik semboller görebiliyoruz. Bu kısa VTR'den gördüğümüz de şudur ki bu yeni bir şey değil. Yıllar önce başlamış. Mesajlarını birbirlerine vermişler. Ama o zaman bizim insanımız anlayamamış. Şu an anlamaya başlamış. Çok güçlüyüz, her yerdeyiz. İstediğimizi meşhur ederiz, istediğimizi zengin ederiz, istediğimiz yerde istediğimiz şeyi yaparız mesajını birbirlerine çok rahat bir şekilde vermişler. Bizim burada yapmamız gereken şu, bizim sanatçılarımızın, sanat camiamızdaki insanların bunların kliplerinde, filmlerinde oynarken dikkat etmeleri gerekiyor. Benim filmimde, benim klibimde bir takım semboller var mı? Benim senaryomda bir takım gizli şifreler var mı? Çünkü ben toplumun önde yürüyeniysem, bu topluma mal olmuşsam mutlaka bu takım şeylere dikkat etmek durumundayım.